Üsküdar'dan bu yan ro kimin yurdu? He canım, çiçek dağı kıtlık kıran, gül açmaz, çağla dökmez. Vurur alnımı şahına, vurur çakmak taşı kayalarıyla, küfrünü medetsiz Munzur. Şahmura suyu kan akar. Ve ben şairim, namus işçisiyim yani, yürek işçisi, korkusuz, pazarlıksız, kül elenmemiş. Ne salkım bir bakış resmini çekeyim, ne kınsız bir rüzgar mısra dökeyim. Oy, sevmişem ben seni.